Unutmadım vallahi. Parola neydi lan? <laughs> Merhaba abla. Daha önce özel bir ülke giriş Hemen giriş Dur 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 bulunma bulunma benim benim benim. Diji ben Diji. Diji. parolayı söyle. <laughs> Parola neydi lan? Parola. Parola sanatalık sanatalık sanatalık. Hoş bulduk abla. Vektör nerede? Vektörü göremiyorum. Yerde. Ha, tamam. <laughs> Sen şimdi yerine geç. Ben de bir vektörü ziyaret edeyim. Ama önce bir valizimizi alalım. Az kalsın ay ay yok kendi evimize giremiyorduk lan. Şimdi vektörün yanına geldik. Vektör uyuyor. <laughs> Nasıl uyuyor? <laughs> Baba, baba, Babiş geldi oğlum. <laughs> İyi de bir korktu ama. Babiş geldi. Ay, gün, saat 23 19 beri seni çok baba. Ben de seni çok özledim oğlum. Baba yurt dışında evlendi geldi. Artık bir annem var. <laughs> evet. baba, senin yok bana. Şu an yok demiştim oluşum Şu an demek hiç olmayacağı anlamına gelmiyor. Artık bir annem var, melek gibi. Anneni göster bana baba. Göstereyim. Anneni oleyi, oleyi, oleyi. Annen Göstereyim. Bak. Annen çok güzel baba. <laughs> evet, güzel. Buna bak. Nasıl da sevdi annesini. <laughs> ulan Vektör. Ulan Vektör. İyice bak. Ha. Edineyim tekrar hayırlı olsun Dici. Oo, teşekkür ederim abi. Sağ olasın. Sen ne takacaksın bakalım düğün hediyesi? Bir şey düşünüyor Bu musun? Orada iki kilo salatalık var. Aman ne kadar komik. Bence komik. <laughs>